Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz öğlen yemeği yiyoruz.
Nasılsınız?
Ezan okuyor. Biz başlamışız. Allah işte. Ben de yiyeceğim şimdi lokmamı.
Evet.
Sofraya bakın. Tamam. Şimdi size bakın. Sofraya kalk. İşte görüyorsunuz arkadaşlar. Kahvaltımız. Bizim kahvaltımız işte. Şimdi yiyoruz. Kardeşimle birlikteyiz.
Ama bazılarınız e, şeyde masada yiyorsunuz.
Hmm. Arkadaşlar çok güzel.
Evet. Çok beğendim arkadaşlar.
Güzel. Aha.
<laughs>
Evet. Ay güzel olması isteyecektim. Olmadı. Çok güzel. <laughs>
Arkadaşlar bunları e, ablam ben ve an, annem yaptı, evet. Yani sofradaki ne görsen yani çok güzel tadı.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Çok güzel. Değil mi?
Evet, çok güzel tadı. Zaten ben de börekleri çok seviyorum.
Ben de. Arkadaşlar bir de ben börekleri en çok sevdiğim bir de bir tane daha var. Patatesli, patatesi kızartıyorsun ve eziyorsun. Ve e, şeyin içine koyuyorsun. Ben bunu en çok sevdim. Bir de kardeşime sorar. Kardeşim hangisini seviyorsun? Kardeşim sen patatesli mi yoksa karaciğerli mi?
Ben patatesi çok seviyorum.
Yani akşam gördüm şu an. Evet.
Ablam da onu seviyor.
Arkadaşlar benim böreğim bitmek üzere.
Dur, bende bir tane bilimi vardı.
Artık değil mi benim var?
Ben de benim annem. Tamam.
Tamam.
Arkadaşlar benim annem'i çok seviyorum. Ama bir tek benim o yemeyeceğiz. Böreklerimizi bitirdikten sonra benim alanımızı yiyeceğiz. Ama yani bakmayın, evet, ablamınki yok. Bizimki, benimki var. E ama biz paylaşacağız.
Çok güzel.
Hı hı.
Çok güzel arkadaşlar.
Ablam şu an kavun yiyor arkadaşlar. Abla ben de tutabilir miyim?
Tek elini biraz göster mi?
Hı hı.
Biraz
Arkadaşlar bak, e, bakın yani. Sizin e, çalışma odanız var mı? Bu bizim çalışma odamız. Annem bazen e, burada bize gördüğünüz gibi şey yapıyor. E, şey neydi ya?
böyle.
Börek yapıyor, evet. Bu da bizim çalışma odamız. Biraz dağınık görüyorsunuz. Yani. Bazıları da ab- abilerimin abilerimin. Yok ya. Bunu kim koydu buraya? Oyuncak telefon arkadaşlar, bakmayın. Abla.
Arkadaşlar kardeşim gösterdi.
Evet.
Kavun çok güzel arkadaşlar. Kavunu ben bitirdim bakın.
Abla bak. Abla bak, gerçek telefon.
Gerçek mi?
Evet, gerçek telefon.
Doğru söylüyor.
Vallahi.
Açılıyor mu? Bu niye açılmıyor?
Ee, şarjı yok bunun.
Aa, telefon şarjı mı bitti? Arkadaşlar kardeşim bana şaka mı ediyor? Gerçek mi? Bunu bana söyleyin, tamam mı? Aşağıda YouTube, aşağıda yorumlara yazın, tamam mı arkadaşlar bana? Birazdan bakacağım yorumlara.
Şaka şaka şaka.
Aa, arkadaşlar şakaymış. Ama ben sizi bekliyorum. Siz daha bir şey bekliyorsunuz. Aşağıda yazın, aşağıda. Ben bitirdim arkadaşlar. Kabuğumu bıraktım, bir tane kardeşime bıraktım. Maalesef hepsini yiyeceğim.
Abla bana hiçbir şey bırakmadın sen.
Arkadaşlar kavun ta- tabağına baksanıza. Baksanıza. Bitirdim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ablam hepsini bitirmiş ya. Bana hiçbir şey bırakmamış.
Arkadaşlar en sevdiğim meyve kiraz. Kirazdan sonra kirazdan sonra çilek, çilekten sonra kavun, kavundan sonra karpuz. Ya en çok daha sevdiğim de elma. Kardeşime soruyorum. Kardeşim sen hangi meyveleri daha çok seviyorsun?
Abla başına sonra ben hepsini seviyorum.
Ben de hepsini seviyorum.
Ee, abla, abla ama ben e, soğan sevmiyorum, patlıcan sevmiyorum.
Saymıyorum yani.
Biber de sevmiyorum kesinlikle. Ablam da biliyor, hiç biber yemez. Babam sofrada bana veriyor ama ben yemiyorum.
İşte bırakıyor ekmeği.
Anneme bırakıyorum. Annem de bazen hıçkırık tutuyor. Ne zaman hıçkırık tutsa ben anlıyorum.
Arkadaşlarımıza bay bay diyelim mi?
Hı hı.